El-Vâsî, her şeyi kuşatan, asla kuşatılmayan, imkanları genişleten, kapasitesi sonsuz olan. Sonsuz ilahi kapasiteyi tanımlayan vasi sıfatı, yaratıcımızın esmalarından biridir. Bu sıfat bize bir şey istediğimizde kapasitesi sınırlı olan değil, vasi olan Allah'tan istemeyi öğretir. Korktuğumuzda sınırlı olan yaratılmışlardan değil, vasi olan Allah'tan korkmak gerektiğini hatırlatır. Kendimizi tüm varlığı kuşatan vasi olan Rabbimize adamamız gerektiğini öğretir. Köşeye sıkıştığımızı, hayatın üzerimize geldiğini düşündüğümüz zamanlarda vasi olan Allah'a güvenmeli, onun için bir sınır, bir kısıtlama olamayacağını hatırlamalıyız. Adem'in tövbesini kabul eden ve onu halife kılan O'dur. Karada gemi yaptırdığı Nuh'un ayağına denizi getiren, İbrahim'i ateşten koruyan, Yusuf'u kuyudan çekip çıkaran O'dur. O halde bizi hiç sıkıştığımız köşede yapayalnız bırakır mı? Allah'ın vasi sıfatına güvenen kişinin insanlığı genişler. İnsan genişlediğinde iman ve ruh genişler. Ruh genişlediğinde akıl, irade ve vicdan genişler. Allah'ın vasi ismine iman eden kul, daralsa da bunalmaz, zorlansa da umudunu kesmez, yansa yakılsa da Rabbine küsmez. Bilir ki, bittim Rabbim dediğinde, yettim kulum diyecek, vasi olan bir Rabbi vardır. Vasi olan Rabbimiz, her şeyi kuşatan sensin, imkanları genişleten sen. İmanımızı imkanımız kıl.